Hello! Kıbrıs yatırım uzmanı Bahar Değerli ben. Şu anda Sezar projemizdeyiz. Projemizin detayları hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. Projemiz denize 200 metre mesafede. İçerisinde eczanesi, pastanesi, restorantı, fitness, sauna, hamam, açık kapalı yüzme havuzu, her şeyiyle burası bir yaşam kompleksi. Bir şehir. Sezar şehri de diyebiliriz. Projemizin 4 etabı bitmiş durumda. Hazırda yaşam var. Geri kalan 5 etabımız daha şu anda yapımına devam ediliyor. Yani sizler isterseniz bitmiş, isterseniz ileri tarihli teslim bir daire projemizden alabiliyorsunuz. Şimdi şehir gibi dedim, hatta direkt şehir dedim, Sezar şehri dedim. Çünkü sizler de ekranda muhakkak görüyorsunuz. İşte içerisinde Kafe Paris'imiz, Lukka restorantımız, en az 10 tane havuzumuz. Biliyorsunuz herkes denizi sevmiyor. Misafirlerimiz için de havuz çeşitimiz de çok bol. Yani çocuk havuzumuz ayrı, işte artı 16 havuzumuz ayrı, ücretsiz shuttle'larımız var. Ücretsiz shuttle'larımızda da 5 dakikada denize ulaşabiliyorsunuz. Bu şehrin içinden çıkmadan her aradığınızı bulabildiğiniz yaşam kompleksimizden ister bitmiş ister ileri tarihli teslimle daire seçeneklerimizi sizlere sunabiliyoruz. Hadi gelin birlikte tüm detayları inceleyelim. Merhabalar, sizlerle stüdyo dairemizi gezeceğiz. Şimdi sizlerle 1+1 dairemizi gezeceğiz. Şimdi de 2+1 dairemizi geziyoruz.
Merhabalar. Şimdi sizlerle 1+1 dairemizi gezeceğiz. Bu projemizdeki dairelerimiz 60 metrekareden başlıyor. İç alan balkonlarımız da en minimum 11 metrekareden başlıyor. İç alanlarımız 70-75 metrekareye kadar çıkıyor. Balkonlarımız da 29-30 metrekarelere kadar balkonlarımız da çıkıyor. Zaten bu daire tipimiz, yani bu 1+1'imiz en geniş balkonlu 1+1 modelimiz. Çünkü tam böyle bir köşe 3 cephede görebildiğimiz bir daire tipimiz. İsterseniz bazı danışanlarım öyle yapıyorlar. Bu balkonun bir tarafını kapatıp oraya işte dolap vesaire yaptırıp ya da RD gibi kullanabiliyorsunuz. Hatta bir danışanım ne yaptı onu da söyleyeyim size. Buraya zaten cam olarak kapatabiliyoruz çünkü görüntüyü bozmayacak şekilde. Cam olarak kapattığımızda bildiğiniz bu terasa, balkona bir böyle tekrar bir çekyat daha koydu. Oraya salıncak koydu. Yani gelen misafirlere mesela orada bile yatırdığı oldu. Oraya da bir oda gibi kullandı. Gayet kullanışlı bir daire modellerimizden biri. Şimdi gelin isterseniz yatak odasına da bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi yatak odamız da gayet ferah, gayet geniş. Ben bu projemizde şunu çok seviyorum. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Bu daire tipimizde huzur konseptimiz var. Yani işte açık renk, krem rengi, dolabımız beyaz, makyaj aynamız beyaz ve gerçekten o kadar etkiliyor ki bu dizayn, işte duvarların rengi, eşyaların rengi. Çünkü kişi yatak odasına girdiğinde uyuduğu yer huzur bulmak istiyor. O huzuru da biz sizlere projemizde veriyoruz. Dilerseniz biraz da bu emlak piyasasından bahsedelim. Şimdi Türkiye'de bir emlak krizi var biliyorsunuz. Türkiye'deki emlak krizinden dolayı şu an herkes Kıbrıs çalışıyor. Yani Kıbrıs'ı bilen bilmeyen Kıbrıs çalışıyor. Kıbrıs'a belki hiç gelmemiş, Kıbrıs'ı hiç görmemiş bile ama buradan daire satmaya çalışıyor. O yüzden aslında dikkat etmeniz gereken en önemli nokta buradan daire alacağınız kişiler gerçekten bu şirketin acentası mı? Kıbrıs'ta yaşıyor mu? Hatta yurt dışı hattı var mı? Bu bile çok önemli bir detay. Yani sizin iletişimde olduğunuz yatırım uzmanı dediğiniz kişiler gerçekten Kıbrıs'ta yaşayan yatırım uzmanları. Ben 3 yıldır Kıbrıs'ta yaşıyorum. 3 yıldır buradan daire satıyorum. Buradaki her şeye hakimim. Ben kendim size bu bahsettiğim projeyi nasıl bu kadar iyi biliyorum? Çünkü ben bu projenin içinde yaşıyorum. Dolayısıyla biz aslında uzun soluklu bir güven istiyoruz. Yani ben sizlere buradan bir daire sattığımda 2 yıl sonra da size belki ikinci daireyi satacağım. Siz bana bir telefonla Bahar Hanım işte benim dairemin şu şuyu olması gerekiyor dediğinizde ben hemen evimden çıkıp sizin dairenize gelebiliyorum. Sizin bir sorununuzu çözebiliyorum. Sizin istediğiniz bir şeyi halledebiliyorum. O yüzden de bunlar artık çok önemli detaylar. Lütfen rica ediyorum. Birlikte iş yapmak istediğiniz, daire almak istediğiniz kişiler burada mı yaşıyor? Kıbrıs'ı biliyorlar mı? Yoksa işte Türkiye'nin herhangi bir şehrinde sadece siz buraya daire almak istediğinizde mi gelip gidiyorlar? Yani burada ofiste ben de gideyim ofise koyayım kamerayı size bir şeyler anlatayım. Ama önemli olan şey bu değil. Önemli olan burada bu havayı yaşayan, bu havayı soluyan, burayı bilen, dairelerin her şeylerine hakim olan kişilerle çalışıyor olmanız. O yüzden de bunlara dikkat ederseniz gerçekten güzel bir yatırımın parçası olmuş olursunuz.
Merhabalar. Şimdi de 2+1 dairemizi geziyoruz. Bu dairemizin de daire içi 85 metrekareden başlıyor. Balkonlarımızın metrekaresi de dediğim gibi 29-30 metrekarelere kadar çıkıyor. Yine gayet görmüş olduğunuz gibi geniş bir 2+1'imiz. Hatta şöyle bile diyebiliriz. Buradaki Kıbrıs'taki bu projedeki 2+1 dairelerimiz Türkiye'deki gerçekten 3+1 daireye denk düşer durumda. Bu Kıbrıs'ın en fazla metrekaresi, en geniş metrekaresi olan daire tiplerimizden bir tanesi. Ki bu projemizdeki bütün daire tiplerimizin metrekareleri diğer projelerimize göre çok çok geniş. İsterseniz gelin bir yatak odasına da göz atalım. Yine gayet huzurlu, şık. Yine görmüş olduğunuz gibi yatak odamız gayet güzel, şık döşenmiş. Benim yine sevdiğim bu çift renk uygulaması burada da var. Yine yatağımız böyle beyaz, ferah, güzel. Dolabımız yine çok güzel. Gayet yeterli. Yine orada bir makyaj aynamız var. Yani o kadar yeterli bir daire tipimiz ki burası yazlıkmış gibi düşünüyoruz ama aslında yaz, kış yaşamın olduğu bir proje ve burası hem kışın hem yazın oturmanız için gayet uygun bir daire tipimiz. Şimdi geldik. Daha çok tabii çocuklu ailelerin tercih ettiği daire tiplerinden biri. Yine banyomuz da gayet yeterli görmüş olduğunuz gibi. Diğer yatak odamızda çift kişilik yatağımız vardı. Burada da çocuklu ailelerin de kalabileceği iki tane tek kişilik yatağımız mevcut burada da. Yine burada da bir komodinimiz, aynamız. Ya o kadar güzel ki ben gerçekten burada 2+1 daire tiplerini de çok seviyorum. Bütün hepsi benim bebeklerim de diyebiliriz ama tabii 2+1 daire tiplerimiz geniş olduğu için beni tabii ki daha çok cezbediyor. Biz bu daireleri yatırım olarak aldık. Stüdyo 1+1, 2+1 fark etmiyor. Amacım ne? İşte yazın geleyim, 10 gün 20 gün ben kalayım. Diğer zamanlarda da bu dairelerimiz kiralansın ve bize dövizle kira getirisi getirsin, değil mi? Zaten hepimizin aslında isteği bu. O noktada şöyle bir kiralama sistemimiz var. Direkt bizim firmamızın kiralama hizmeti bulunuyor. Airbnb usulü kiralama diyebiliriz aslında biz buna. Otel konseptli proje, otel konseptli daire olduğu için bu dairelerimiz artık insanlar otelde konaklamak yerine gelip bu projedeki dairelerde konaklıyorlar. İşte 3 günlük, 5 günlük, 10 günlük gibi. Siz bu daireyi aldınız. Firmamıza biz bu daireyi kiralamamız için verdik. Firmamız bu daireyi kiralama hizmetine başlıyor. Zaten içeri müşteri girmeden bir kapora alınıyor. Dolayısıyla evimizde işte herhangi bir kırık, dökük vesaire bir şey var mıdır bu kontrol ediliyor. Burada sorumluluk firmamıza ait. Çarşaf değişimi, temizlik vesaire siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz ve ilgilenmiyorsunuz. Sonrasında %23 firmamız alıyor. Geri kalan %77'si sizin oluyor. Peki ne kadar bir kira getirisi elde edeceğiz buradan? En küçük dairemizden en büyük dairemize minimum ortalama aylık 1000 sterlinden 2000 sterlin arasında değişen Dövizle kira getiri elde ediyorsunuz. Kıbrıs son 3 yıldır özellikle İskele bölgesi, bakın tüm Kıbrıs demiyorum, özellikle İskele bölgesi neden bu kadar popüler oldu? Forbes Yatırım Dergisi var, dünyaca meşhur biliyorsunuz. Şimdi 4 yıldır üst üste Forbes Yatırım Dergisi'nde İskele bölgesi yatırım yapılacak sahil bölgeleri arasında birinci sırada seçiliyor. Tabi zaten Kıbrıs'ın en iyi inşaat firmaları bölgeye yatırım da yapıyorlar. Ercan Havalimanı 8 kat büyütüldü. İşte Rusya konsolosluk açacak. Çünkü şu an zaten gezici konsolosluğa da başladı. Bunlardan dolayı da şu an İskele bölgesi hem gayrimenkul anlamında, değer artışı anlamında çok çok fazla kazandıran hem de artık tatil turizminin tamamen merkezi haline geldi. Kasino istediğimizde birçok kasinomuz var. Melis Garden'ımız, işte Arkın, Salamis, Grand Sefir'in şimdi yeni kasinosu açıldı. Hem kasino turizmi hem de tatil turizmi. Çünkü Kıbrıs'ın en temiz denizi İskele bölgesinde. 22 kilometre uzunluğunda kum plajımız olduğundan dolayı artık şu an kesinlikle hem yatırımın hem tatil turizmi gözde merkezi İskele bölgesi. Projemizde bitmiş bir daire almak isterseniz %50 peşinat, 24 ay faizsiz taksitle alabiliyorsunuz. Bir yatırım yapacağız burada. Yatırım dediğimiz şey nedir? Aslında amacımız burada para da kazanmak. Yani paramızın katlanması. Az bir para verelim, taksitle ödeyelim mantığında düşünen danışanlarım için de diyorum ki tabii ki size uygun seçeneklerimiz var. Yani 2025 teslimler, 2024 teslimler, 2026, 2027 teslimlerinin dahi satışını şu anda yapıyoruz. Nasıl oluyor? Siz ileri tarihli bir daire almak istediğinizde %30 peşinat veriyorsunuz. 80 aya kadar varan faizsiz taksit imkanı sunabiliyoruz sizlere. Yıla göre taksit sayısı artıyor. Teslim olma tarihine göre taksit sayısı düşebiliyor. Burada aslında en önemli şey ne kadar bir bütçemiz var, ne kadarlık bir yatırım yapmayı planlıyoruz ya da ne kadar da teslim olmasını istiyoruz. İster bitmiş, ister ileri tarihli teslim. Nasıl bir daire arayışınız varsa bu güzel projemizde, tüm sosyal donatıları olan projemizde, içinde eczanesi, pastanesi, restorantı, fitness, sauna, hamam, açık kapalı yüzme havuzları, taksi durağımız, turlarımız, tamamıyla her şeyin olduğu, bu şehrin içinden çıkmadan her aradığınızı bulabildiğiniz yaşam kompleksimizden ister bitmiş ister ileri tarihli teslimle daire seçeneklerimizi sizlere sunabiliyoruz.